Cante kendisi alıp sattığım, ilgilendiğim hisselerden bir tanesi değil. Sadece takipçilerimizden bir tanesi istek yaptığı için açıkçası e, bunu e, analiz etmeye çalışacağım. Yalnız bu hissenin analiz edilecek bir tarafı kalmamış arkadaşlar. Bu hisseyi sağlam bir şekilde e, millete dağıtmışlar. Yani bu hisse bir yetmişlerden yetmiş bir T L'ye kadar hemen hemen kırk kat oluyor galiba. kırk kat yükselmiş bir hisse. Yani bu hisse ne yapabilir? Bu hisse daha önce benim şöyle bir şekilde trade etmeye çalıştım da yani içinde al sat yapmadım açıkçası. Sadece dene, deneme için yapacaktım. Çünkü şurada çok güzel bir marjı vardı. Şimdi bu hisse en şunu yapıyor. Şöyle bir bantı var bu hissenin. Bu bantın içinde açıkçası böyle gidip geliyor arkadaşlar. Şimdi bu olumlu senaryosuna baktığımda şu an gözüken şey şu bölgeye kadar. Yani on dokuz buçuklar diyelim bu bölge. on dokuz buçuklara gelir büyük bir ihtimalle buradan şu şekilde geçmeye çalışır ise tekrardan yirmi iki buçukları yirmi ikileri test edebilir. Bu olumlu senaryosu. Olumsuz senaryoda ise bu bölgeden tekrardan aşağı doğru bir dip bölgesine, yani daha önce geldiği dip bölgesi on altılara tekrardan gelir. Daha olumsuz senaryosuna bakarsak burası kırılırsa arkadaşlar tekrardan bir kan revan olur. Evet, haftalık bir inceleyelim biraz. Yani bir şey görmek için çabalıyorum ama bir şey göremiyorum. Yani şurada yaptığı şey aslında bir üçlü dip yapmaya çalışıyor. Bu ne kadar sağlıklı? Şimdi üçlü dip yapıyorsa şu şekilde. Üçlü dip yapıyorsa bir, iki, üç. Hadi üç e, bu kadar gelse buraya kadar gelebilir. Ama bu üçlü dip yapmıyorsa burası böyle bir üçgense arkadaşlar şu şekilde. Hadi şuradan baz alalım. Şu bölgeden baz alalım. Yani şuradan baz alırsak bu, bu bölgeye kadar düşebilir. Yani buralarda altı bölgesi falan oluyor. Bu hissede dikkatli olalım. Yani borsamızda altı yüz tane hisse var. Başka hisseler varken niye bu kadar yükselmiş ve sonrasında düşmüş bir hisse alınır, onu kendime açıkçası soruyorum. Yani örnek veriyorum, bu hisse yetmişlerden şu anki fiyatı on sekizlere düşmüş diye ucuz sayılmaz. Ucuz denmez yani. Ucuz denmez. Bunun bir değeri vardır. O değerine doğru açıkçası gidiyor. İndikatörlerimize bakalım arkadaşlar. İndikatör bölgemizde ise bir bakalım. Yani burada bir bulut bölgesi var. Bu bulutu aşmaya çalışıyor. Şu an al vermiş. Tabii bu kısa süreli allar. Gördüğünüz üzere al vermiş, sat vermiş arkadaşlar. Yani bu bantın içinde gidiyor. Trade olarak yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi bunu on beşten alıp yirmi civarlarında vermektir yani. Tabii bunun içinde değer mi yüklü miktarda para koymaya, onu bilemem. Şimdi haftalık bakalım. Evet, haftalıkta baktığımda ise şu an gördüğünüz, gördüğünüz üzere burada devasa bir bulutumuz var. Bu bulutu bakın, en olumlu senaryoyu söylediğimde yirmi ikiler zaten buluta denk geliyor. Buluttan satış yeme ihtimali yüksek. Bulutun içine girerse ilk başta bu bölgeye kadar gelir. Fazla bir yorum yapamıyorum Cante için. Çünkü beni korkutuyor. Ege Seramik. Ege Seramik benim sevdiğim hisselerden bir tanesi. E, çoğu zaman rallisinin içinde bulundum.
Kendisi patron tahtası, biraz da sığ. O yüzden dikkatli olalım. Her hissede olduğu gibi dikkatli olmamızda fayda var. Şimdi gelelim e, hissemizin tekniğine. Olumlu senaryoyla başlayalım. Olumlu senaryoda şu an görüldüğü üzere zaten bantlarımızı güzel bir şekilde kullanıyor. Şimdi bu burada ne yapabilir arkadaşlar? Buradan burayı zaten test etmiş. Olumlu havada gidebileceği yer beş otuz yediler beş kırklar civarına tekrardan bir tepeye doğru bir hamle beklerim. Ama bu hisse orta vadede kazandıracak hisselerden bir tanesi. Çünkü bir sonraki bantına baktığımızda ise tabii bu ne zaman olur bilemeyiz. Olumlu senaryosunu söylüyorum. Bir sonraki e, hamlesi büyük bir ihtimalle böyle gidip buradan on T L'lere doğru gelme ihtimali yüksek. Bu olumlu senaryo arkadaşlar. Olumsuz senaryosuna geçelim. Olumsuz senaryosuna baktığımızda ise şimdi en kötü ihtimalle bu tekrardan bu bantın içine girip e, bu bantın altında, yani dört T L'lerin altında kalırsa ilk öncelikle geleceği yer üç seksen bir, sonrasında ise tekrardan üç kırkları test etme ihtimali yüksek bir hisse. Yani bu da olumsuz senaryosu. İndikatör bölgemize geçelim. İndikatörlerimize baktığımızda ise indikatörümüz evet alda bulut direncini e, geçmeye çalışıyor. Bu gerçekten olumlu bir şey. E, M A C D indikatörümüz alda. Fisher indikatörümüz satta. Ama tabii bu ala doğru açıkçası evet hala öyle bir pozisyonu yok. Yani yukarı doğru keser ise şu şekilde yukarı doğru keser ise bir hamle açıkçası yapabilir. Kozal İntikam alacağım hisselerden bir tanesi açıkçası. Kötü bölgeden aldığımdan dolayı açıkçası biraz kaybettim ama kendisi sevdiğim hisselerden bir tanesi. Şimdi Kozal ne yapıyor arkadaşlar? Kozal'a baktığımızda olumlu senaryosuna bakalım. Olumlu senaryosunda şu bölgede tutunmaya çalışıyor. Görüldüğü üzere. Fiyatları yirmi bir T L'ler. Yani bu bölge. Eğer bu bir takoz değilse, burası bir takoz değilse ilk öncelikle yapacağı hareketlerden bir tanesi şu bölgeyi aşması lazım arkadaşlar. Şu bölgeyi aşıp yukarı doğru bir hamle, bir üst bantlara doğru açıkçası gelme ihtimali yüksek. Yani burada da geleceği yer şu bölge yirmi altılar. yirmi altıları geçerse otuz üç buçukları test etme ihtimali, yani bir sonraki tepesini test etme ihtimali yüksek. Tabii şu an pozitif senaryoda baktığımda burada da aslında bu şekilde bir senaryo kurduğumda burada güzel bir omuz baş omuz oluşmuş oluyor. Yani şu an bunun yapabileceği şey aslında şöyle bir hareket yaparsa yukarı doğru çok güzel olabilir. Şimdi onu çizelim. Şu şekilde yani e, omuz burası arkadaşlar. Başımız burası diyelim. Eğer tabii bu takoz değilse. Şimdi şuraya kadar gelip bu bölge şuralarda oyalanırsa yukarı doğru bir tobo yapma ihtimali olabilir. Bu olumlu senaryosu. Olumsuz senaryosuna geçelim. Olumsuz senaryosunda ise tabii kimse olumsuz senaryoyu duymak istemiyor ama yapacak bir şey yok. Yani borsa bu, çift yönlü, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Olumsuz senaryoda bu takoz kırılır. Yani şu an çizim bölgesine baktığımda şu bölge açıkçası kırılırsa bir alt kademeye doğru, yani bu bölge diyelim kırıldı buradan bir alt kademe buraya kadar gelme ihtimali. Zaten şu boya baktığımda ise, şuraya baktığımda ise hemen hemen eşit miktarda oluyor. Yani bu takoz kadar aşağı doğru düşebilir. O fiyatlarsa on beş T L'ler olur. Bu da tabii gerçekten Kozal için ucuz bir bölge. Yani kendisi güzel bir firma ama piyasa koşullarından dolayı yapacak bir şey yok. İndikatör bölgemize geçelim. İndikatöre baktığımızda ise indikatörümüz evet buradaki şu bulut direncini açıkçası aşmaya çalışıyor. Bu bulut direnci aşılırsa dediğim gibi bir atak yapma ihtimali de yukarı doğru var. Bu bulut direncini aşamaz ise tekrardan aşağı doğru yönelir. Zaten şu an baktığımda ise E M A iki yüzün altında, yani burada olumsuz olarak baktığımda E M A iki yüz ile E M A yüz ortalaması birbirini kesmiş. Bu olumsuz aslında. Diğer indikatörleri incelediğimde ise diğer indikatörler de olumlu değil arkadaşlar. Kardemir de sevdiğimiz bir hisse. Ben açıkçası beğeniyorum. Uzun vadeli ve orta vadeli yatırım yapılacak hisselerden bir tanesi. Bantları çok güzel bir şekilde kullanıyor arkadaşlar. Bantlar mükemmel çalışıyor. Olumlu senaryomuzda şu tepeye kadar ilk önce gelir. Yani bir önceki tepesi otuz üç T L'ye kadar ve bir sonraki atağı uzatma olarak otuz yediler gelebilir. Yani şu an ben bunun gelecek fiyatlamalarını açıkçası size söylesem uzun vadeli kafayı yersiniz, o derece diyorum. Eğer bu hissede yatırımcıysanız her düşüş sizin için bir alım fırsatı olabilir. O yüzden değerlendirin. Tabii biz trade ettiğimizden dolayı biz kısa vade ve orta vadeli bakıyoruz. Şimdi olumsuz senaryosuna geçelim. Olumsuz senaryosunda iki seçenek var bana göre. Şuraya kadar gelip bu bölgeye buradan satış yer ve tekrardan yirmi üçler yirmi dörtler bölgesini test eder. Ya da tekrardan bir tepe oluşturup tepeden aşağı doğru şu bölgeye doğru ilk başta satış yer. Yani şöyle bir trend oluşması için diyorum bu bölgeye doğru bir satış yer. İndikatör bölgemize geçelim. İndikatörlerimizde baktığımızda ise bulutu, bulut direncini açmış, gerçekten güzel. Şu an görüntü açıkçası pozitif. Alda. Yani şu an bütün indikatörler olumlu olarak gösteriyor. Yolu açık olsun. Tabii ki de bu piyasa koşullarında dediğim fiyatlara kadar gitme ihtimali var. Umarım bunları değerlendirirsiniz. Tabii ki de her zaman bir stop loss'unuzun olması şart. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.